Rainbow sunar. Onlar sihirli boyutun en güçlü perileri. İnanılmaz maceralara girmek zorundalar. Ve karşılarındakiler en sert düşmanlar, uğursuz anlaşmalar
Taht benim olacak.
Bir anlaşma yapabiliriz. Sen kimsin? Ben Politia'yım.
ve eski rakipler.
Zaferim tamamlanacak.
Ah, bu kesin saçlarımı bozacak.
Winx geri döndü.
Ve sadece 1 dakika 35 saniye geciktik.
Winx Club Okyanusun Gizemi.
Hadi kızlar, yapalım şu işi.
Ben... Ha? Çok basit. Ne terslik olabilir ki?
Alın bakalım. Alın.
Yeni ve heyecanlı bir sihir.
Bloom, beni merak etme.
Sky'ı bırak, o benim. Artık o benim.
Neden her kötü cadı bir kızın erkek arkadaşını kaçırmak zorunda ki?
Yakında sinemalarda.